Sevda Hanım merhabalar. Merhabalar, buyurun. Komşuma verdiğim borç parayı geri alamıyorum. Yani alsa alsa Sevde don bırakmaz alır dediler, size geldim. Hanımefendi bu memlekette kimsenin kimsede parası kalmaz. Tabii ki öyle. Daha önce vermeye niyetlendi mi hiç? Ya niyetlendi de uzatıyor, çekiyor parayı. Maraş dondurmacısı mı? Yok hayır değil. Hatta sürekli bana sıkıyorsa al paranı diyor. Sıkıyor mu peki? Hayır sıkmıyor. Toplam borç ne kadardı? Tam on bin T L. Siz hiç merak etmeyin. Yasal faiziyle tıkır tıkır alacağız. Davacı Şennur Ay on bin T L tazminatı hükmedilmiştir. Sevda Hanım tazminata hükmedildik. İnsan hayret ediyor değil mi? Ya siz demediniz mi kimsenin kimsede parası kalmaz diye? Kız o benim şahsi fikrim, sus. Hakim bakıyor. Ay yazıklar olsun. Sen de tazminatı uzatıp çek verme. Rım rım rım. on saattir kapıdayım. Salak. Duymadım, ne yapayım? Yeni moda mı evde kulaklıkla gezmek ha? Tamam çıkardım. Zaten yürüyorum on saattir, bir de geldim kapıda bekledim iki saat. E bassaydım birkaç zile daha. Gerizekalı, ben sütçü müyüm? Bugün evi süpürmedin mi? Süpürdüm ya, yarım saat oldu. Süpürgeyi şöyle kürdan gibi tutma, şöyle tut, güzel çeksin. Öyle tuttum ben de. Yarın kahvaltını yap, perdeni sök, perden yıkanana kadar camını sil, tertemiz. Abla karışma bizim eve ya. İyi komple bok götürsün buraya. Beğenmeyen gelmesin. Babamın evi canım, sen karışamazsın. Her şeyi benden beklemeyin. <laughs> Sus, başımı ağrıtma. Yaşa bokun içinde. Domuz. Narçelik Çağrı Merkezi, ben Gülşah. Gülşah Hanım merhabalar. Ya geçen hafta fırın aldık. Kekin içini pişiriyor, dışını pişirmiyor. Tamam içini yiyin, dışını yemeyin. Ya biz yeriz de fırın neden pişirmiyor? Ha okey tamam, ben fikir almak istiyorsun sandım. Hemen kayıt açalım. Kek şu an fırında mı? Evet fırında. Tamam, kakaolu mu sade mi? Nasıl ya, fark eder mi? Etmez, tamam, ben şu an kaydınızı oluşturuyorum. Eklemek istediğiniz bir şey var mı? Gene salladınız başınızdan. Narçeli'yi aradığınız için teşekkürler. Şu an sizi memnuniyet anketine aktarıyorum. sıfır ile on arasında puanlayabilirsiniz. Hiç memnun kalmadım, sıfır vereceğim. Sen sıfır ver bakayım, ben bu kaydını iptal etmiyor mu? Sen kaydı sil bak ben sana ne yapıyorum. Önce sen başlattın. Bir daha sakın telefonlarımı siz açmayın. Bir kek bile çırpamıyor. Ya sana ne? Beceriksiz. Ama senin bu çocuğun beni sevmiyor ha. Sevmez tabii, niye sevsin? Oyun oynadın mı var çocukla? Oynuyordun ya, küstü geldi sana. Azıcık boşalt da oynasın seninle. Görmemiş gibi atıyorsun kaleye, atıyorsun kaleye, yakalayamıyor, ağlıyor işte. Şımartmışsınız çocuğu. Ben doğursam böyle olmaz. Tamam doğur, seninkini de görelim. Tamam göreceğiz. Hadi iki dakika parka götür şunu da biraz kafamı dinleyeyim. Ama götüremem ya. Yolda kaçıyor önümden. Ya tamam elimden tut götür işte. İki saatte zor indiriyorum salıncaktan. Millet bakıyor. Millet kendine baksın. Kendi şımarık çocuklarına. Öyle olmuyor işte. Götürmeyeceğim şimdi. Abla kendin götür. Bir daha sakın Instagram'da çocuğunu paylaşmıyorsun. Tamam mı? Tamam. Hı, salak. Abla getiremiyorum eve. Durmuyor durmuyor. Bana abla deme. Git başkasına abla de. Gerizekalı.
Ne yapıyorsunuz?
İyi, yurttayız anne.
Kızlar ne yapıyor?
Onlar da burada oturuyorlar.
Ha, ders mi çalışıyorlar?
Aynen, hepsi ders çalışıyor.
Ha, Aygül ne yapıyor?
O da burada, dışarı çıkacakmış şimdi.
Okula mı gidecek?
Yok, erkek arkadaşıyla buluşacak.
Herhal ders mi çalışacaklarsa?
Aynen, ders çalışacaklar.
Ha, konserveler bitti mi?
Yok, var üç beş tane daha.
Kızlara da anam seneye daha çok yapacak.
Tamam, duydular zaten.
Ha.
İyi, kapatıyorum anne.
İyi haydi, sen mi aradın ben mi?
İnternet bu, kimse yazmıyor.
Ha, tamam haydi görüşürüz.
Hadi görüşürüz anne.
Selam söyle kızlara.
Tamam, hadi bay bay.
Ha?
Tamam tamam, hadi görüşürüz.
Nasıl kapanıyor? Merhabalar, dün idrar tahlili verdim ama hala çıkmadı. Dünden beri üç kişinin idrar örneği karıştı. Ben örnekleri çıkarayım, sizinkini tespit edelim, olur mu? Şunu bir koklayın bakalım sizinki mi? Nasıl ya? Koklayarak mı tespit edeceğiz? Tadına da bakabilirsiniz, bitirmeyin yeter. Yok, bu değil herhalde. Alayım ona. Peki rengini hatırlıyor musunuz? Yani koyu gibiydi. Koyu gibi. Tamam, bir şuna bakın. Şunu bir koklayın. Bu çay galiba. Pardon, o benim çayım olabilir. Ay özür dilerim, pardon. Bu var elimizde koyuyor. Bir koklayın bakayım şunu. Ay yok, bu da fazla koyu. Değil mi? At sidiği gibi baksanıza. Son kez bir şuna bakın. Evet evet bu. Nasıl anladınız peki? Yani rengi ve kokusu benziyor. Hayır hayır, bu Ahmet abinin ya. Adam daha sabah verdi örneği, amonyağı üstünde.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyorum, iş yerindeyim.
Kaçta çıkacaksın?
Çıkarım beş buçuk altı gibi.
Hmm, sen niye kibar konuşuyorsun?
Abla iş yerindeyim dedim ya.
Hmm.
Melike Hanım.
Efendim? Sana orada hanım mı diyorlar?
Efendim? Ne diyecekler başka?
Biz evde mal diyoruz ya.
Kapatıyorum, müdürüm bakıyor.
Hangisi, karısı boynuzlayan mı?
Gerizekalı, bağırmasan adam bakıyor.
Salak, ben mi boynuzladım adamı, sen demedin mi?
Tamam da burada niye söylüyorsun?
Hmm, niye haberim yoktu, ben mi söyledim?
Abla kapatıyorum, sakın bir daha beni arama.
İyi, gelirken yoğurt al.
Tamam hadi kapat.
Hadi.
Ayakkabı rüyası, ben Cennet.
Cennet Hanım merhabalar. Daha geçen hafta aldığım ayakkabının bugün önü açıldı.
E, tamam, ne var bunda, yenisini alın.
Ne demek yenisini aldın ya? Daha taksitlerini ödüyorum.
Ha okey, tamam, ben peşin sandım, hemen işlemleri başlatıyorum. Ayakkabı numaranızı alayım.
kırk iki.
Ay yok, kapı numarası değil, ayakkabı numarası.
E tamam işte.
Hanımefendi, kırk iki sizin ayak numaranız mı?
Evet, ayak numara.
Kız bilseydik ne alacaklardık ya sana?
Bu ne biçim bir üslupsuzluk ya?
Ayakkabı gene iyi dayanmış.
Hanımefendi terbiyesizlik yapmayın.
Ben olsaydım yırtardım üstüm başımı. Öyle ayak mı olur?
Size her yere şikayet edeceğim. Bütün genel merkez ayağa kaldıracağım.
Seni şu an sistemden engelliyorum, sakın bir daha bizi aramıyorsun.
Siz kimsiniz ya?
Konuşma be! Shrek. Buraya da yazıyorum Shrek diye. Üste bunu giyineyim. Altına da bu. Bak ütü yapıyorum, sakın sabah mal gibi giyinme. Üf, ne giyeceğim ya? Tamam işte giyinme.
Ya onu dün ben giyeceğim demedim mi?
Abla demedin ya, yatsana sen.
Salak mısın, çıkar. Başka giyecek bir şey bulamadım. Bak yemin ederim seni binaya rezil ederim. Çabuk çıkar. Ya bırak da çantamı alayım. Çıkarıyor musun? Ya çıkaramam, geç kaldım. Ben giymiyorsam sen de giymeyeceksin.
Ama kolu yırtılacak.
Yırtılsın bırak, sen de giymeyeceksin, bırak. Allah senin belanı vermesin ya.
İyi oldu mu şimdi?
Salak. Gerizekalı.
Ne yapıyorsunuz?
Oturuyoruz abla, sen ne yapıyorsun?
Ha, iyi ben de oturuyorum. Senin niye konuşasın yok?
Ya az önce kapattık.
Salak öldün mü konuştum diye.
Ya ölmedin de aramasana her dakika.
Gerizekalı.
Sensin.
Annem ne yapıyor?
Teyzemle konuşuyor.
Ha, teyzem ne diyor?
Bir şey demiyor, ne diyecek?
Hmm. Babam nerede?
Abla içeride dedim ya.
Hmm. Sordum ne var, salak mısın?
Her dakika sorma ya. Kapatıyorum.
Allah Allah.
Kapatacağım. Hadi görüşürüz.
Dur kapatma, mal mısın ya, konuşuyoruz.
Ya ne konuşuyoruz?
Ne yemek yaptınız akşama?
Yemek bir şey yapmadık, mantı var.
Aa. İyi hadi kapatıyorum.
Hadi görüşürüz, bir daha arama, kapatıyorum. Bay bay.
Sana ne sana ne?
Salak mısın?
Kapı çalıyor, arayacağım seni iki dakika arayacağım, hadi bay bay.
Defol, bay bay. Arzu Hanım, asla gözünüz arkada kalmasın. Biz çocuğumuzun neden ders çalışmadığını tespit ederek problemi çözeceğiz ve kendisini tekrar inşallah eğitim hayatına kazandıracağız. Tabii ki tabii ki babası da benimle aynı görüşte. Hocam okuyacağı varsa okur. Ha okumam derse de kadın berberleri her yere ilan asmışlar. Çırak arıyorum, ben görüyorum. Girer orada meslek öğren. Ha, biz diyoruz hocam bir elin işinde sırtı bükülmesin. Abi bunu tercih ediyorsa da kendi bilir. Ha biz diyoruz kendini kurtarsın tabii ki. Peki babası ne düşünüyor bu konuda? Hocam babası da ne düşünecek? O da otuz beş yıldır inşaat sektöründe. Bu çocuklar okusun diye.
Başkasının yanında çalışıyor değil mi?
Tabii ki tabii ki o da elin işinde tabii ki. Siz de beni arıyorsunuz hocam, diyorsunuz ki ders çalışmıyorlar. Ben bir kafamı nerelere vurayım? Eve gelsin hocam, ben iki kat yanına atayım. Yer misin yemez misin? Ölür müsün yarım saat baksan? Allah bakmak istemiyorum ya. Bir daha sakın sevmeye de gelmiyorsun. Tamam mı? Tamam. Tamam. Salak. Ben mi doğurdum, sen doğurdun. Seni boşuna mı teyze yaptım ben? Yapmasaydın. yüz lira vereyim bak. Yarım saatte kalsa iyi, bir saatte geliyorsun. Vallahi yarım saat ya.
Bak o yanındaki biberona süt sandım, uyandıkça ver, tamam mı?
Tamam. Ben yokken çok ağladı mı? Bütün binayı ayağa kaldırdı. Kaldırır tabii, bezi ıslak, hiç mi değiştirmedin? Ya bezine bakın dedin mi? Dememe gerek var mı ya sence? Karnı içine yapışmış, vermedin mi sağdığım sütü? Abla verdim verdim, bir daha sakın bana bırakma çocuğunu. Bir daha yalvarsan da bırakmam zaten. Yarım saat baksana.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk.
Önden iki mercimek söylüyorum.
Kaç para mercimek burada?
Mercimek çorbamız yirmi T L.
Abo, Kız mercimeğin kilosu yirmi lira ya. Anne. Kız bir şey mi dedik, sorduk sadece. Lan konuşulmuyor ya. Ben makarna yiyeceğim, sana tavuk şinitzel söylüyorum. Ay yok yok, sen kendine söyle, ben yemem böyle yerlerde.
Bak çok güzel et dürüm var, söyleyeyim sana.
Yok mis gibi dolmam var evde, ne yiyeyim? Eve gideriz. Anne tek mi yiyeyim, yesene bir şey. İyi kızım, bir çorba getir bana. Bir çorba içeyim bari. Bir de fettuccine makarna. Kız evde makarna mı yok?
Uf, anne evdekiyle bir değil ya. İtalyan makarnası bu.
Hiç paranızın kıymeti yok hiç. Başka bir isteğiniz var mıydı? Her şeyiniz pahalı.
Teyzeciğim ben çalışanım burada.
Ay anne ya. Tamam tamam sus, başım ağrıyor sus. Salak. Sensin salak. Bana salak deme, geçireyim telefonu kafana.
Geçir bak ne yapıyorum.
Gerizekalı. Sen dersen ben de derim. Allah Allah. Ben derim.
Yok ya, o nedenmiş?
Ablayım ben. Ben de derim o zaman. Annemler seni çöpte bulmuşlar ha. Seni çöpte bulmuşlar. Ben değerli bir eşyayım canım. Beni kimse senin gibi çöpe atmaz. Beni de atmazlar. Her şeye cevap verecek misin? Ya sen de sataşma bana. Sataşıyor muyum? Doğruları söylüyorum.
Söyleme o zaman.
Mal. Kimse de almıyor ki, kurtulalım senden.
Konuşma.
Evde kaldım. Ya sana ne, sana ne, biri alıyor almıyor. Sana ne? Almıyorlar, alıyorlar mı?
Anne.
Gerizekalı seni.
Anne.
Bitti bitiyor bence ama. Canan Hanım merhabalar. Satıcınız ürünümü geri almıyor ve paramı iade yapmıyor. Ne demek iade yapmıyor? Burası babasının şirketi miymiş?
Ya işte ben doğruyu anlamadım. Bu kadar zor mu iade yapmak?
Hayır hayır, ben hemen görüşüyorum satıcıyla. Olur mu öyle şey? Hanımefendi ben de görüştüm şimdi, aynı şekilde bana da iade almayacağını söyledi.
Nasıl ya? Az önce babasının şirketi mi diyordunuz?
Hanımefendi ben merakımdan sordum. Acaba babasının şirketi mi? Sizin haberiniz var mı diye.
E tamam da ben nereden bileyim?
E ben nereden bileyim? Allah Allah, siz sordunuz siz. Kız ben dostane konuştum ya seninle.
Konuşmayın benimle dostane.
Aa, iyilik de yaramıyor ya.
Yazıklar olsun, paramın üstüne yattınız.
Bitti bitiyor ailesi olarak sizlere hizmet vermekten gurur.
Bu mu gurur? Bok gibi.
Kız bir sus iki dakika, memnun edeyim seni ya.
Bir de gurur duyuyorlar.
Memnuniyetsiz.
Sensin be memnuniyetsiz.
Seni alan kocaya da yazık. Abla hoş geldin. Sen hala evlenmedin mi?
Sana ne ya?
Enişten geliyor, çay koy. Koyarım şimdi. Kaynımı alayım seni ha? Gelir misin?
Abla adamların başına seni az bela etmişiz gibi.
Sus be! Benden iyisini mi bulacaklar? Öpüp de başlarına koysunlar.
Bilemeyeceğim valla.
Abla ne bakıyorsun? Gittikçe de güzelleşiyorsun ha. Koca yok, dert yok. Baba malı. Varsa ye, yoksa yat. O ne öyle? Çorap ya, annem almış pazardan. Bana da ver iki tane, benim de çorabım yok. Abla kocan alsın sana. Kocam almıyor mu dedim. Salak. Hafta sonu temizliğe gel bana. Bana ne? Ayşe çağırsa koşarak gidersin ama.
Giderim.
Seni ilgilendirmez. Salak. Sensin salak. Kocam geliyor, sus. Salak benim. Gel aşkım. Kız işe gitmeyeceksin mi?
Ya gideceğim, niye gitmeyeyim? Saat kaç?
Kız saat dokuz buçuk ya. Telefonum kapanmış ya, şarjı bitmiş. Bu salak her akşam çıkarıyor ya. Bırak yatsın, sataşma.
Haydi iki lokma bir şey de git. Ne karışma sen ya, gitsene. Gece sen mi telefonu çıkardın şarjdan? Ya şarjım bitti gece. Taktım ben de. Sen iş kadını mısın? İş kadınıyım sana ne? Salak, şarjım bitmiş, işe geç kaldım. Kalmasaydın. Yatanca mal. Ulan bana ne ya, uykum bölüyorsun. Kapat ışığı. Uykunu mu böldük? Al. Kapattım ışığı. <laughs> Gerçekten kapat. Salak. Bak bakayım. Sen bu Gülsüm'ün kızıyla hiç konuşuyor musun? Hangi kızı? Kız Aygül'ü yok mu işte ya küçüğü? Şu hemşire olan değil mi? He işte bana yazmış. Hatice abla diyor elinde market çeki mi neyin varmış herhalde. Diyor sana da ayırdım. Bana bir kod geldi. Üç dört tane geldi. Ben teker teker ona gönderdim. Çeki verecekmiş bize. Anne sen ne yaptın? Ver bir telefonunu ya. Pek sohbetimiz de yok. Yani diyorum sen ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Sadece diyor bana kodu gönder. Herhalde çok mu önemliyse ki kod? Anne dolandırmışlar seni. Yok Gülsüm onları ahlakıyla büyüttü. Niye dolandırsınlar sağ solu? Her yerden para çekmişler. Kız çabuk Gülsüm'ü ara. Ya ne diyeceksin kadına, hesabı çalınmış. Sahip çıksaymış. Para kolay mı kazanılıyor? Kancık seni diyeceğim. Of hadi ver. Ya ne vereceğim, şarjım yüzde üç zaten. Şarjım bitti, verir misin? Anneminki ne o? Annemde iki tane şarj var. İki saniye kamerayı çevirsene. Çevirme sakın, yapma! Bağırma. Gerizekalı. Ya ver şarjımı. Kapanacağım. Canım acıyor, yapma. Ver şarjımı. Ya salak mısın? Anne. Kes. Nereden çıkar mısın? Salak. Babama söyleyeyim şarj fabrikası olsun. <laughs> Maymun yediklerini kaldır önce. Salak. Abla kaldırmayacağım dedim mi? Kaldıracağım dedin mi? Getir şunları, vallahi ikinciye döverim seni. Allah Allah. Ya tamam. Yemeği ben hazırladım. Kalk bulaşıkları yıka. Yıkarım. Bir ses mi geliyor? Evde kimse yok. Ne sesi ya? Bulaşıklar ayaklanmış bizi yıkayın diye. Salak seni. Mutfağa elimi sürmem, elimi. Elimi sürmem. Sürme. Ya annem gelecek, yıkasana artık. Ya kalkacağım kalkacağım. Annem geldi salak. Annem geldi salak. İyi durula. Benim kaynımın oğlu görmüş senin büyük kızı. İyi abla. Aradı beni yenge dedi, illa dedi onu alacağız bize dedi. Dedim bizi kırmaz Hatice, verir değil mi? Kız abla ne bileyim, ilk defa görücü geldi ya. Peki durumları falan nasıl? Kız çok iyi durumları, çok iyi. Daha geçen ay Beylikdüzü'nden iki tane daire aldım. Tabii ki. Abla bilemedim, kız küçük mü acaba daha ya, on sekizinde. Bacım ne küçüğü daha benim bu yaşta. Mustafa elimdeydi, Ahmet kucağımdaydı. Neresi küçük bunların? Kız ablan çağır hele.
Abla sana görücü geldi. Yavaş yavaş at gibi gelmesene, salak kadın evde istenmiyorum sanacak. Mal seni. Abla istiyoruz mu sanki seni? Kızım bağırmasana sen. Salak mısın ya? Zekalı. Almayın bunu, deli bu.